Oo, şimdiden gördüm.
Sen?
Öncelikle sen de. 1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte geçen videodaki aldığımız şeyleri deniyoruz. O zaman ürünlerimizi bir tanıtalım. Burada ilk başta Skittles var. Mavi, yeni çıkmış herhalde. Daha bunu ben hiç görmedim. Burada Freeze ismi.
Please.
Burada da böyle çikolata galiba. Flips.
Sonra burada böyle bir şey var.
Şoko, çikolata.
Yani yuvarlak bir tane çikolata.
Burada içeceklerimiz var. Bu çilekli ve böğürtlenli. Bu da liçili. Sonra böyle bir şey var. İsmi Nick Nip. Bunu galiba böyle ısırıyorsunuz, sonra içiyorsunuz.
Büyük. Aha. Galiba bilmiyoruz arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz. Yeni daha deneyeceğiz.
Ekşi bir şeker.
Ekşi.
Bu da ekşi bir şeker. Ve bu da ekşi. Ekşi toz gibi bir şey galiba. Burada böyle uzun şekerlerimiz var. Bunlar tatlı, ekşi değil.
Ve burada bir tane böyle bir tane var. Bir de böyle.
Bunlar ekşi.
Evet arkadaşlar, ekşi. Rengarenk arkadaşlar, rengarenk.
Videoya başlamadan soruyorum.
Ne soruyorsun?
En çok hangisini merak ediyorsun?
Arkadaşlar ben bunu çok merak ediyorum. Bir de şunu çok merak ediyorum.
Benim de en çok merak ettiğim bu. Çünkü ben Skittles çok seviyorum. Ve bu yeni. Bunu da hiç yemedim. Bir de bunu.
Evet arkadaşlar.
Bir de içecekleri de çok çok merak ediyorum. O zaman hangisinden başlayalım?
İlk önce şundan başlayalım.
Bence bundan başlayalım.
Evet, ben de bunu tam diyeceğim.
Tamam, bundan başlıyoruz. Bu böyle bir şey. O değişik.
Arkadaşlar böyle
Böyle jelibon gibi bir şey galiba. Ekşi duruyor. Ve açtık.
ben mavi deneyeceğim.
Her renkten bir tane deneyelim.
Arkadaşlar ilk önce ikimiz de mavi deneyelim. Arkadaşlar böyle
Mavi.
deniyoruz.
İkimiz de deniyoruz. 3, 2, 1. Arkadaşlar bu çok ekşi.
Çok ekşi.
Her rengi denedikten sonra puanlıyoruz. Şimdi sarı.
Eminim çok kötüdür.
Sarı bence çok ekşidir. Çünkü sarı limonlu.
Hep kötü oluyor.
Limonlu.
Evet, limonlu hep kötü oluyor o yüzden.
Deneyelim. 1, 2, 3.
Tam limon. Tam. Sanki limona ağzına sıktım.
Sanki limon yiyoruz. Yani o kadar ekşi ki.
Ama yeşil güzeldir.
Burada yeşil. Yeşil.
Güzel ekşidir ama güzeldir.
Bakalım yeşil. Bakalım be, yeşil de böyle. Deniyoruz. Oo.
Yeşil güzelmiş arkadaşlar.
Ekşi. Ekşi.
Kırmızı kırmızı.
Ekşi ama çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kırmızı arkadaşlar.
Bu da elmadır. Ekşi değil.
Hiç ekşi değil. Ekşi değil.
Güzel.
Çok güzel. Tatlı. Şimdi son olarak turuncu. Turuncu da böyle. Deniyoruz. Oo.
Ekşi ama güzel.
Turuncu da ekşi. Aynı portakal gibi.
Evet.
Arkadaşlar, öncelikle sen de.
Sen? Tamam. Ben
Onda kaç veriyorsun?
10'da 3 veriyorum.
Niye? Kötü müydü?
Evet, kötüydü ya. O kadar da çok güzel değil yani.
Tamam. Yani ben açıkçası beğendim. İsmi Sour Patch. Ben onda 7 veriyorum. Çünkü bazıları çok ekşi. Çok ekşi seven varsa bunu alabilir. Tavsiye ederim. Şimdi ne yesek?
Bunu açalım, bunu.
Tamam arkadaşlar, böyle. Şöyle göstereyim. İsmi Nerd. Yani Nerd. Karpuzlu bir de kirazlıymış. Açalım bakalım.
İlk önce yeşilden deneyelim abi.
İlk önce yeşil mi?
Evet, yeşil çünkü ben çok merak ettim. Heh, açıldı arkadaşlar.
Evet, açtım. Arkadaşlar iki tane açma yeri var. Böyle. Yani böyle. Bir tane sağ tarafta, bir tane de sol tarafta var. İlk önce sağ tarafta yiyoruz çünkü o yeşil.
Şimdi
Al şimdi birazcık.
bu galiba yani sakız. Bilmiyorum.
Olabilir mi? Sakız mı? Bekle. Sakız da
Sakızsa en son yerdik.
yok, galiba sakız değil.
Yok değil arkadaşlar, değil.
Galiba sakız değil.
Arkadaşlar böyle bir tane alayım.
Bekleyin, ben size göstereyim.
Böyle küçük top.
Şöyle arkadaşlar. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Şeker. Ama ekşi.
Arkadaşlar bu da o kadar ekşi değil. Birazcık ekşi. Sakız gibi gözüküyor.
Ama değil.
Ama çiğnediğimizde o zaman şeker olduğunu anlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu yeşildi. Şimdi kırmızıyı deneyeceğiz. Bakın böyle arkadaşlar.
Ve yiyoruz arkadaşlar.
3, 2, 1.
2, 1.
O.
Ekşi.
Kırmızısı birazcık değişik. Yedin mi?
Yedim yedim.
O zaman puanla. Onda kaç veriyorsun?
Sen bana. Onda 4.
4. Ben buna 10'da 4 veriyorum.
Arkadaşlar ekşi.
Ben de 10'da 4 veriyorum. Çünkü arkadaşlar
Ekşi bir de güzel.
ben ekşi çok ekşi değildi benim için çok. Ama o kadar güzel de değildi. Yani ortaydı. Eğer denemek isteyenler varsa ismi Nerd. Böyle gözüküyor.
Tatlı ekşi sevenler alabilir yani.
Evet. Buraya koyduk sağa. İşte sola.
Şimdi şunları deneyelim.
Tamam, bunları deniyoruz. İlk önce bence kırmızı, hadi.
Kırmızı olsun lütfen, kırmızı.
Daha demin ilk önce yeşil denedik. Şimdi kırmızı olsun. Ben açayım istersen. Bu da karpuzluymuş.
Karpuzlu.
İsmi Brain. Şöyle bir şey. Şimdi bakacağız nasıl. Beyaz arkadaşlar.
Mı?
Nasıl beyaz oldu anlamadım.
Ben de arkadaşlar karpuzu diyorlar, beyaz çıktı.
Ama çok karpuz gibi kokuyor.
Bakayım. Oo, bayağı bir karpuz kokuyor.
Göstereyim. Ver ben göstereyim. Çok yapışık değil arkadaşlar.
Hiç aslında yani.
Böyle bir şey. Birazcık değişik duruyor. Beyaz. Üstünde noktalar var. Ortadan bölüyorum. Böldüm ortadan. Dene. Bekle. 1, 2, 3.
Arkadaşlar ben yemeyeceğim, bu çok kötü. Bu sakız değil mi?
Yok. Bu şeker.
Yutamıyorum.
Böyle. En sonunda puanlayacağız. En çok merak ettiklerimizi sonda yiyoruz.
En sona. Hı. Sen nasıl abi? Puanla.
Ha, ben puanlayayım mı?
Hı.
Arkadaşlar ben beğendim. Çok güzeldi. Karpuzlu şeyleri ben zaten çok seviyorum. Hem ekşiydi hem tatlıydı. Böyle şeyleri çok seviyorum. Onun için benim için 10'da 8. Hem ekşi hem tatlı seven birileri varsa o zaman alabilirler.
Yiyebilir.
Yani tavsiye ederim.
Bir de karpuzdan.
Sen şöyle.
Benim onda arkadaşlar aslında 3. Niye derseniz ben çok ekşi sevmiyorum.
Tamam.
Oo arkadaşlar. Bunu ben hep YouTube'da görüyordum. Bu çok ekşi diyorlar. Bunu onun için bunu da sonlarda yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi onun yeşilini deniyoruz. Bu neyliymiş? Bu elmalı arkadaşlar. Bu da aynısı, sadece yeşil.
Ben pembe renk istiyorum abi. Bana niye mavi rengi koydun? Ben pembe istiyorum ilk önce denemek.
Oo.
Oo arkadaşlar bu mük duruyor.
Bu da aynı beyaz gibi duruyor.
Ama yeşil.
Ama birazcık daha yeşil.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar böyle.
Ben göstereyim.
Bu da gene üstünde noktalar var. Elma gibi kokuyor.
Abi bana küçük. Bana küçük ver. Küçük ver.
Tamam.
Ben çok yani yemiyorum ekşi. Kesin bu ekşi.
Verdim sana. Ben de çok küçük yiyeceğim. Çünkü daha burada bir sürü şeylerimiz var.
Evet arkadaşlar, karnınız ağrımasın. Çok sağlıklı şey, bu kadar şey yemeyin. Sakın dişiniz çürür.
O zaman yiyoruz.
1, 2, 3.
Puanlı ilk önce sen puanla. Sen puanla. İyi misin?
<laughs> Çok ekşi. 10 dakika arkadaşlar. Daha da ekşi arkadaşlar bu.
Bu da evet daha da ekşi. Ama ben ekşi sevdiğim için onda 8 veriyorum gene.
Bu ekşi çok sever arkadaşlar. Şimdi bu da bana bunu.
Şimdi ha evet. Bu da aynı şekilde gibi gözüküyor. He arkadaşlar. Bu arada bunun ismi Nerd. Böyle. He bir de bunu da ekşi sevenleri tavsiye ederim.
Evet.
Oo şimdiden gördüm. Oo tam tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar küçük bir parça böldüm. Böyle boncuklu. İçinde de bir şey var. Şeker gibi bir şey. 3, 2, 1.
Ben de şu bu kadar bir aldım. Ya çok büyük almaz olaydım ya.
Arkadaşlar ben bunu açıkçası çok beğenmedim. Ben bunu ekşi sanıyordum. Çok ekşi değilmiş. Tatlı da değildi. Bir değişikti. Tadı çok güzel değildi. Yani ben tavsiye etmem. Onda 4 veriyorum.
10'da 1. 10'da 1. Yani 10'da 1 veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu poşetleri falan bir çöpe atalım. Evet geri geldik arkadaşlar. Şimdi bunu deniyoruz. Aynısı sadece pembe. Yazmıyor arkadaşlar neyle oldu.
Yeni diyeceğiz.
Arkadaşlar bu da böyle. O zaman 3, 2, 1.
Arkadaşlar aynısı yani. Ben bunu beğenmedim. Ay. Bu hatta daha da kötü. Onda 3 veriyorum. Sen?
Ben onda 2.
Tamam.
Neyse şimdi
Onları hiç tavsiye etmem yani, söyleyeyim.
hiç. İçecekleri koyalım bir bakalım.
Tamam, içecekleri deneyelim mi o zaman şimdi? Arkadaşlar ilk önce pembe. Pembeyi o deneyecek. Maviyi de ben deneyeceğim.
Ama sonra değiştireceğiz evet arkadaşlar.
Sonra değiştireceğiz. İlk önce pembeyi açıyorum.
İlk sen dene, sen büyüksün.
Böğürtlenli.
İlk sen dene, sen büyüksün. Dur arkadaşlar, rengini göstereceğiz size.
Arkadaşlar rengi böyle arkadaşlar.
İlk sen dene.
Tamam, ben bundan deneyeyim, sen de bundan dene.
Tamam. Asitliyse söyle.
Oo.
Asitli mi?
Yok. İçinde bilmiyorum, içinde bir şeyler var arkadaşlar. Herhalde meyve tanecikleri mi ne?
Hayır abi, mentos ya hani. O yüzden
Mentos mu var içinde?
evet, mentoslu olduğu için biraz mentos var.
Ama biraz küçük mentos.
Tadını anladım. Aha.
Dene.
Layda. Çok kadar. Yani o kadar kötü değil ama iyi.
Yani evet, ben beğendim açıkçası, çok iyiydi.
Ben beğendim arkadaşlar ama sadece içindeki boncukları beğenmedim.
Ben onu beğendim. Ben onda 8 veriyorum. Tavsiye ederim.
Ben onda 7 veriyorum. Yani bu da iyi olsun.
Böyle mentos. Mavi şimdi. Bu da liçili. Liçi bir meyve arkadaşlar. Bilmeyenler varsa.
Arkadaşlar ben bu sesten çok nefret ediyorum.
Açtım. Koydum. Oo, arkadaşlar.
Ya.
Bildiğin beyaz. Göstereceğiz size şimdi. Bildiğiniz beyaz. Bir dene.
Dene, sen dene, sen dene, sen dene, sen dene.
Tamam, deniyorum.
Asitli mi?
Oo. Asitli değil arkadaşlar. Birazcık çok hiç tadı gelecek.
Arkadaşlar yani bunu 10'da 9 veriyorum yani. 9. Anlıyor musunuz? Çok iyi.
Arkadaşlar çok iyi. Liçi. Liçi bilmeyenler varsa denesin.
Sonra da bunu denesin. Arkadaşlar bildiğiniz çok güzel.
Arkadaşlar bunu tavsiye ederim. Çok iyi. Ama isteyenler bunu da deneyebilir. Bu da çok fena değil.
Bu benim için onda 9. Arkadaşlar bunu çok görüyorum YouTube'da. Öncelikle ben bir yeşil deneyeceğim.
Ben de bir kırmızıyı deneyeyim.
Böyle bir dışarıya alalım. Böyle. Hani kola şekerleri oluyor ya, ona benziyor. Ama içiyorsun içine. Böyle. Her şurasını böyle koparıyorsunuz. Bekle. Arkadaşlar koparıyorsunuz böyle dişinizle. Sıçrıyor bak.
Arkadaşlar sıçradı.
İçiyoruz. 2, 1.
Bitirme. Deneyim.
Dene bakalım. Oo. Bilmiyorum. Çok değişik.
Arkadaşlar ben onda
Çok iyi, çok beğenmedim.
hiç beğenmedim.
Çok beğenmedim arkadaşlar.
Onda 4.
Tavsiye etmem.
Onda 4. Hiç.
İsmi Nickel.
Arkadaşlar ben aslında bunu çok istemiştim. Almaz olaydım.
Evet. Yani çok güzel değildi. Hemencik güzel içeceğimden içeyim. Oh. Şimdi başka ne var?
Şimdi bu.
Şimdi bu. Arkadaşlar bu çok ekşi. Çıkarttım. Bunlar gerek yok.
Arkadaşlar ben çok stresliyim. Yani acele ediyorum hemen.
Böyle.
Şunu geçelim diye hemen çok acele ediyorum yani. Ama ben alayım.
Al onu. Yani böyle gözüküyor. O üstünde bir şeyler var. Hemencik ben yiyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar.
Yapamıyorsan tükür.
Ay.
Ben yapamasam tükürmek istiyorum ya.
Sen bunu bence yeme. Çünkü çok ekşi.
Arkadaşlar ben zaten bunu hiç merak etmiyordum. O yüzden bence abi gerçekten ben yemeyeyim.
Açmadan geri koyayım. Şimdi birazcık iyi oldu.
Arkadaşlar atmış.
Arkadaşlar bildiğin acayip ekşi. Çok ekşi yani.
Abi şimdi ne yiyoruz? Şimdi ne yiyoruz?
Bunu görürseniz bakın çok ekşi seviyorsunuz. Gerçekten çok ekşi seviyorsunuz. Bunu çok tavsiye ederim.
Ama bayağı bir ekşi seviyorsanız bunu.
Ve o kadar ekşi ki. Ama bunun mavisi var. Onu bir kere almıştım ben mavisini. Mavisi çok iyi değildi.
Ya biraz daha ama iyiydi.
Yani mavisini almayın sakın. Ama morunu alabilirsiniz. İsmi Brain Blasters. Şimdi başlayalım.
Skittles abi, çikolatalı en son yiyeceğiz.
Bakalım ne bu. Skittles. Benim en çok denemek istediğim.
Skittles.
Hala dilimde arkadaşlar.
Abi herkes kendinin en sevdiğini açsın, tamam mı? Mesela ben bunu istiyorum, onu ben açacağım.
Her renkten bunu da deneyeceğiz. Al bakalım.
Bana sarı çıktı arkadaşlar. Gene en kötüsü çıktı.
Sarı, o zaman ben de sarı alıyorum o zaman.
1, 2, 3.
Üç. Oo.
İyidir.
İyi.
İyi, <laughs> iyi değil diyorum ya.
İyi.
İyi arkadaşlar.
İyi arkadaşlar. Gerçekten iyi.
Ama sarısını biraz sevmedim.
Ben sevdim yani. Mavili en son deneyeceğiz.
Evet. Çünkü paket de var arkadaşlar.
Pembe var arkadaşlar. Pembeyi al. Pembe. Pembe sakız gibi arkadaşlar.
Evet. Bubblegum gibi.
Evet. Şimdi sizce hangi renk?
Yorumlara yazın.
<laughs> Bu.
Mor.
Mor arkadaşlar. Al sen de mor. 3, 2, 1. Mor çok beğenmedim arkadaşlar. Şimdi turuncu. Al turuncu. Nick turuncu.
Abi turuncu sanki yok denemedik.
1, 2, 3. Arkadaşlar turuncu çok iyi. Ve son olarak mavi. En önemlisi mavi. Mavi böyle arkadaşlar. Deneyebilirsin. 1, 2, 3.
Ben senden önce ağzıma attım.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar mavisi çok kötü.
Onu nasıl içebiliyorsun anlamıyorum ya.
Ne, bunu mu? Çok güzel.
Güzel. Güzel ama içinde topçuk var.
Ben topçuklarını seviyorum.
Ben sevmiyorum. Arkadaşlar son olarak bunların üçü kaldı.
Bunu çok merak ediyordum ama çok tavsiye etmem.
Arkadaşlar şimdi
Sence kaç puan? Benim için 10'da 5.
benim için de onda 5. Ben de diyecektim tam da. Şimdi bunda çikolataları en son yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben açıyorum çünkü ben bunu çok merak ediyorum.
Tamam, ben sana keseyim.
Merak edenlere
Bir göstereyim. Böyle arkadaşlar, bunları biliyor musunuz bilmiyorum ama bunlar sert.
böyle sert arkadaşlar, çatır çutur ses çıkıyor.
Bilmiyorum ben. Ben bunu bilmiyorum. Ama bakacağız bir. Berra yani kardeşim bunu çok seviyormuş. Yani istiyormuş.
Ya daha yeni alıyorum ama gerçekten de çok merak ediyorum. <gasps>
Şöyle bir şey.
Arkadaşlar sert.
Çok değil. Çok sert arkadaşlar.
1, 2,
2, 3. Arkadaşlar hiç tavsiye etmem.
Hiç tavsiye etmem. Arkadaşlar merak ettiğiniz şeyleri, şu anda bizim gösterdiğimiz şeyleri
Arkadaşlar anlatayım bunu nasıl bir şey. Şeker mi ne bilmiyorum. Anlamadım. Çok sert. Isırdığınızda her yerinize yapışıyor ağzınızda. Bir de tadı hiç çok iyi değil.
hiç şu anda hiç.
Şöyle koyalım.
Kenara koyuyoruz. Şimdi sen seç.
Şimdi
Bunu açıyoruz. En son bunu bırakıyoruz arkadaşlar.
kokular geliyor arkadaşlar.
Oh, bakayım. Oh, oy, oy.
Oo. Arkadaşlar bu karamelli.
Arkadaşlar ben karamelli hiç sevmem bir şey.
Bilmiyorum, ben de çok sevmiyorum ama bir deneyeceğiz.
Sizin için ne yiyeceğiz arkadaşlar?
Evet. Al bakalım bir tane.
Arkadaşlar biraz şey yapışık. Arkadaşlar görüntüne bakar mısınız?
3, 2, 1.
2, 1. Ben bunu çok severim ama ben hiç sevmedim.
Oo. Ben bunu sevdim.
Karamelli.
Karamelli. Karamelli sevenler varsa alsın.
Evet.
Yani bekleyin. Alsın.
Ama ben sevmedim bunu.
Koy buraya. Bu benim en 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 çok denemek istediğim şey.
Sona kadar bekledi arkadaşlar.
Ya buna kaç puan veriyorsun?
Ben buna çok sevmediğim için 10'da 3 olsun. Hep 3 diyorum. O yüzden artık 10'da 5.
5 mi? Benim için de onda 6. Orta gibi arkadaşlar, orta. Bunun çikolatalısı da var. O daha iyi.
Evet arkadaşlar.
Onu ama o geçenki videoda aldığımızda yoktu. Geçenki videoyu da izleyebilirsiniz.
Aldığımız günkü video mutlaka izleyin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar son ürünümüzü yiyoruz.
Bunu inşallah güzeldir. Wow, paketin içinde bak, daha da heyecanlandırıyor bizi.
Arkadaşlar güzelse o zaman 2 tane yiyeceğim.
Ben de.
Ve 10 puan vereceğim eğer güzelse.
Oo!
Arkadaşlar tam istediğim gibi.
Benim de tam istediğim gibi.
Bunu direkt hepsini ağzıma atmak istiyorum.
1, 2, 3. Arkadaşlar çok güzel.
Dünyanın en güzel çikolatası. Size söz vermiştim, 2 tane yiyecektim. Abi yemeyeyim bence çünkü içinde son 2 tane kalmış.
Yeah, bir şey olmaz. Ben istemiyorum.
Yok ya. Arkadaşlar çok sevmedim ama
Ben içiyorum işte bunu. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Onun için içiyorum.
arkadaşlar güzel ama puanım 9.
Benim de. Benim de 8.
Arkadaşlar 9. Güzel. Bu arkadaşlar galiba bu birinci oldu. 9 veriyorum. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü çikolatayı ben çok severim.
Ben de çikolatayı çok severim. Arka ismi Choco Bombs Crispy. Eğer çikolatayı çok seven varsa o zaman bunu tavsiye ederim.
Mutlaka alın. Alsın. Ama arkadaşlar içinde sadece 4 tane var.
Bunun büyükü de var.
Evet arkadaşlar.
Ama orada büyükü. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Sizce en güzel hangisi duruyordu? Size gösterdik ya. Sizce en güzel hangisi duruyordu? Yorumlara yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ve geçenki yaptığımız video, yani bunları aldık ya. O zaman o videoyu da izleyin. O videoyu da like atın. Bir de yorumlara eğer bizim başka size sürpriz yapmamızı istiyorsanız o zaman yorumlara yazın. Görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.